Arkadaşlar merhaba. Bugün önümüzde yine bir HP Victus serisi bir notebook var. Bu notebook'u kısaca inceleyeceğiz. Soketlerine, giriş çıkış portlarına bakacağız. Ve özelliklerini size aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ürünümüz her zamanki gibi Victus serisinin klasik bir modeli diyebiliriz. Artık aşina olmuşsunuzdur diye düşünüyorum şu logoya. Şimdi arkadaşlar ürün plastik tamamen. Alt kapağı da tamamen plastik ve biraz ağır. Oyuncu serisi olduğu için bunlar biraz performanslı olduğu için, fanları da biraz kalın olduğu için performanslı cihazlar. Şimdi size cihazın tam modelini şurada göstereyim. HP'nin Victus serisi 16-D1029NT modeli. Şimdi arkadaşlar cihazın şöyle hemen iz bırakıyor mu ona bakalım. İz bırakmıyor arkadaşlar, geçiyor. El izi tutmuyor. Şimdi hemen cihazın arka tarafına da baktığımızda şurada hemen görüyorsunuz soğutma ızgaraları bulunuyor. Havalandırma ızgarası bu şekilde yayılmış. Sağdan ve solda fanlar alttan çekerek sağdan ve sol arkadan, daha doğrusu arka tarafından buradan alarak arkadan atarak dışarı atıyor ısıyı. O şekilde tasarlanmış. Sağ tarafında ve sol tarafında şurada görüyorsunuz hoparlörleri bulunuyor. Şimdi arkadaşlar cihazın hemen şöyle sağ tarafına baktığımızda iki tane USB, yüksek hızlı USB portu bulunuyor. Super Speed işaretini görüyorsunuz zaten. Bu tarafında başka bir soket bulunmuyor. Diğer sol tarafına baktığımızda burada en başta şarj soketi bulunuyor. Ethernet portu bulunuyor. HDMI ve bir adet USB Super Speed ve bir adet de Type-C portu bulunuyor. Burada da SD kart yuvamız bulunuyor. Burada da kulaklık portumuz bulunuyor. Hemen arka tarafına baktığımızda da şöyle görmüş olduğunuz gibi havalandırma ızgaraları, arka tarafı ürünün bu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bize soracak olursanız gayet şık bir cihaz. Yani genel olarak deneyimlerimiz HP Victus serileri serin çalışıyor ve herhangi bir sorun çıkartmıyor. Şunu da belirteyim, bu ürün tanıtımında herhangi bir reklam, sponsorlu anlaşma vesaire yoktur. Tamamen kullanıcı deneyimini ortaya koyabilmemiz için ve sizlere de rehber videosu hazırlayabilmek için bu videoyu çekiyoruz. Herhangi bir işbirliği vesaire yoktur. Şimdi arkadaşlar cihazı şöyle tek elle açılabiliyor mu ona bakalım. Evet arkadaşlar açılıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tek elle açılabiliyor ekranı. Hemen klavyesinden bahsedeyim. Klavyesinde herhangi bir ışık yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Core i5 işlemci var ve Nvidia'nın GTX serisi ekran kartı bulunuyor. Tuş hissiyatına da hemen bakalım. Şöyle yakından.
Yani standart tuş aralıkları da gayet yeterli. Burada da numara kısmının olması da iyi. Numaratik kısmı da bulunuyor cihazın. Touchpad'i büyük, yani kullanışlı. Onu da beğendik. 144 Hz ekranı bulunuyor cihazın. Şöyle göstereyim. 720 piksel HD kamerası bulunuyor. Ürünün işlemci ve RAM'ine bakalım. Şu anda bu cihazda Core i5 12500H işlemci bulunuyor. 32 GB RAM'i bulunuyor. Ama bu cihazın default değerleri 8 GB RAM'li geliyor bu. Yani bu cihazda RAM yükseltme yapılmış. Hemen diğer özelliklerine de bakalım. Intel Iris grafik kartı ve harici olarak da GTX Nvidia'nın GeForce serisinden GTX 1650 bulunuyor. İşlemcide şöyle işlem çekirdek sayılarını görüyorsunuz. 8 8 16 çekirdekli. Cihazımızda aynı zamanda 512 GB NVMe SSD bulunuyor. Ayrıca da soket yapısı olarak da bir adet M.2 SSD daha takabiliyorsunuz cihaza. RAM slot sayısı da 2 bu cihazda. Kamerasını size iletmiştim. Full HD kamerası bulunuyor. Şöyle kamera testi de yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kamerası bu şekilde 720 piksel. Bize soracak olursanız kamerasının performansı, hani biz birçok model inceledik. Bununki biraz daha pürüzlü diyebilirim. Şu anda ışıklı bir ortamdayız. Ve kamerası sizin toplantılarda işinizi görebilecek türden. Ama çok şöyle hemen yakından göstereyim. Çok net bir yapısı yok. Yani idare edebilir diyebiliriz. Şurada da kamera özelliklerini zaten belirtiyor. Buradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, cihazımız serin ve güzel çalışan bir cihaz. Size tam anlamıyla teknik özelliklerini de hemen aktarayım. Evet arkadaşlar, ürün özelliğine baktığımızda 12. nesil dediğim gibi işlemciyle geliyor. Üzerinde 12500H işlemci olduğu belirtiyor teknik olarak. 4.5 GHz'e kadar çıkabiliyormuş. 18 MB cache belleği bulunuyor. Layer 3 ön bellek, 12 çekirdek, 16 iş parçacığı olduğu belirtilmiş. Cihazın bellek özellikleri de 8 GB DDR5 4800 MHz 1x8 GB diyor. Normalde bu şekilde bunun default değerleri. Bizim cihazımızda RAM yükseltme yapılmıştır. 512 GB'da NVMe TLC M.2 SSD'si bulunuyor. Burada ekran özelliklerini görüyorsunuz arkadaşlar. 1920 1080 144 Hz IPS mikro kenarlı yansımasız 250 nit %45 NTSC özelliği bulunan bir ekran. Full HD olarak geçiyor. Dediğim gibi Nvidia'nın GTX 1650 ekran kartı bulunuyor. 4 GB GDDR6 ayrılmış belleği bulunuyor ekran kartında. Bağlantı portları da bir tane Super Speed USB Type-C, 5 GB veri aktarım hızı, DisplayPort 1.4, HP uyku ve şarj, bir adet Super Speed USB Type-C A 5 GB aktarım hızı, 2 tane Super Speed USB Type A 5 GB veri aktarım hızı, bir adet HDMI 2.0 portu, bir adet RJ45 AC Smart Pin bir birleşik mikrofon bulunuyor. Evet arkadaşlar, bağlantı noktaları da burada belirtilmiş. Buradan bakabilirsiniz. Burada da bir adet genişleme yuvalarında bir multi format SD ortam kartı bulunuyor. Burada da kamerası 720 piksel HD kamera olduğu belirtilmiş. Burada da ses özelliklerini görüyorsunuz.
Kablosuz özelliği ise Intel'in Wi-Fi 6E Wi-Fi kartı bulunuyor. Burada ağ gereksinimleri de 1 gigabit'e kadar bağlantı yapabiliyorsunuz RJ45 portundan ve 150 watt güç adaptörü olduğu belirtilmiş. Ayrıca size güç adaptörünü de birazdan göstereceğim. 4 hücreli lityum iyon pil bulunuyor. Ürün boyutlarını da şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımdan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ürünün teknik özellikleri de bu şekilde.
Ürünün adaptörü bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ürünün adaptörü gayet kompakt ve ufak, hafif bir adaptörü bulunuyor. Adaptör özelliği 150 watt olduğu belirtilmiş. Ayrıca 19.5 Watt'a 7.7 amper oluyor. Yani toplamda birbiriyle çarptığınızda 150 watt değerine ulaşıyoruz. Ürün adaptörü de bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Sizlere rehber olması açısından bu videoyu çektik. Ürün özelliklerimizi ve HP'nin Victus serisi cihazını inceledik sizlerle beraber. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca yorumlarda da sormak istediğiniz bir şey olursa sorarsanız elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.